Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ın serisinin 6. bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kalmıştık, ben öylesine geri döndüm. Evet, lag oldu arkadaşlar. Bu lag'ı düzeltip geri döneyim. Aynen. Bu lag'ı düzeltip geri döneyim arkadaşlar. Bak, düzelttim arkadaşlar. Videoya devam edelim. Bakın düzeldi. Aynen düzeldi herhalde. Aynen düzeldi arkadaşlar. Challenge'la karşınızdayım arkadaşlar. Diamond bulma challenge'ı. Şöyle diamond şeyler yapalım. Şöyle hop. Diamond kazmamızı yapalım arkadaşlar. Hop hop hop. Diamond'larımız var. Hop. Golden apple'ı da koy. Hop hop. Bayağı bir koy şey koyayım. Chest. Arkadaşlar burada diamond. Hop şöyle. Hop. Aynen arkadaşlar. Hop. Aynen şu diamond pickaxe'imizi çıkaralım. Evet arkadaşlar, 7. bölümde şuraya ev yapacağım arkadaşlar. Onu da unutmayın. Şöyle arkadaşlar girelim. Şöyle hop. Şöyle ilerleyelim. Hop. Gel, aynen. Geldi arkadaşlar. Işığımızı da takalım. Aynen. Arkadaşlar Okan'la Survival sesi gelebilir. Bunu da unutmayın. Şöyle. Aynen. Arkadaşlar. Şöyle hop hop hop. Hop hop hop. Şöyle arkadaşlar hop hop. Ha, Diamond'la yok. Diamond'la devam etmeyeceğiz. Hop şöyle. Abi Nether'a 7. bölüm. 7. bölümde Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Evet, ben hemen öbür evi yaparım. Nether'a gitmemiz için yaparım. Kaçıncı kattayız bu arada? 57 şöyle. Hop şimdi 55'leri ineriz. 56. 54'müş ya. Boş verin arkadaşlar. Hop. Şöyle. Diamond bulalım da biz. Kaç tane bulursak bulalım şöyle.
Tamam arkadaşlar. Bunları enç basacağız. Ende şeyde Nether'a gittiğimizden sonra. Ha. Hop hop. Hani şöyle hop. Şöyle abi. Gold bulursak da iyi. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar like ve abone atmayı unutmayın. Atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Şöyle hop. Skywars videosu gelmiyordu. O da gelecektir arkadaşlar büyük ihtimal. Skywars çekeriz. Hop şöyle. Hop hop hop. Aynen şöyle. Kaç dakika oldu video onu da bakalım. Hop 4 dakika olmuş. Evet şöyle hop hop. Bu katlarda çıkar arkadaşlar. Arkadaşlar 12. kata geldiğimde 12. kata geldiğimde haber vereceğim. Görüşmek üzere, bay bay. Devam. Abi maden çıktı önüme. Hop. Aha, öbür endek şeye gittiğimizde hani burada diye çıkar abi. Diye çıkar değil mi? Suyu kapatalım arkadaşlar. Hop şöyle su kapansın. Şöyle abi. Sonra kıralım. Aynı taşı kırmış gibi elle. Hayır. Hayır abi ya ölüyordum. Şöyle 2 olacak şimdi aynen. Bir 10 tane toplayalım. 4 oraya. Sonra hop, hop şöyle. Şöyle toplayalım arkadaşlar. Arkadaşlar challenge bu değil. Aynen o yüzden şimdi devam edelim oyunumuza. Sonra yaparız bunu. Hop. Arkadaşlar aşağılarda diamond çıkar. Şurada, buralarda. Şöyle. Hayır. Ha, şimdi öleceğiz. Kaç abi kaç. Ha, şimdi öleceğiz. Öldük arkadaşlar. Buraya keşke tepe olsaydık ya. Arkadaşlar şöyle. Ben oraya gidip geleceğim arkadaşlar. Video kesip geliyorum. Devam. Anana. Pam.
Point. Has. Kill. Elimizde desem var ya. Ya abi. Ne kadar saç. Arkadaşlar oraya gidip geliyorum. Hemen şöyle. Geldim arkadaşlar, biraz daha aşağı inmek istiyorum. Zombi çıkacağını biliyorum. Hop, şimdi ya. Zombi çıkacağını biliyorum arkadaşlar. Hey zombi. Orada mısın? Helal be. Arkadaşlar buralarda olsun. Spawn point. Arkadaşlar ölmeyeyim inşallah, ölmeyeyim. Hop. Hadi ya. Arkadaşlar oraya gidip geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Hop. Şurada zaten şey oluyor. Hop şunu spawn point'imizi şuraya çekelim. Hop şöyle. Spawn point. Yani tamam. Hop. Ya creeper. Allah'ına patla. Patla. Hop. Çok güzel. Aynen. Çok güzel. Aa, diamond arkadaşlar. Diamond. Diamond bulduk arkadaşlar. Şöyle yapmışım. Yanlış koydum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle diamond bulduk. Kaç tane? Hop şöyle arkadaşlar. Sesler geliyor biliyorum. Hop. Abi şuna al. Sesler geliyor. Onu önemsemeyin arkadaşlar. Hop. Şuradan geç. Arkadaşlar nasıl olduk ama. Hayır. Hayır. Abi spawn point çektik abi. Sıkıntı olmaz. 26 tane oldu. Normalde 25. Oradan kaç tane oldu? 4-5 tane oldu arkadaşlar. Hop şöyle hop. Sen git. Challenge'ımız tamamlandı arkadaşlar. Aynen. Gelin gelin. Hadi gelsenize. Hayır, lava düştüm. Ben düştüm. Hop, ben düştüm. Hop. Spawn point'imizi çekmiş. Gel. Hop hop. Şöyle arkadaşlar. Hop. Kaç dakika oldu onu da bakalım. 9 dakika olmuş arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. 10 dakika sürdü. Şu lapisi alalım. Ve videoyu burada kapatalım. Tamam. Abi lapis bu kadar mı?
Kaç dakika oldu bu arada? Hop. Arkadaşlar. Hop. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Hop bay bay. Gözlerim yanıyor.